Kıymetli Akçakocalılar, bugün doğayla iç içe harikulade bir yerdeyiz. Bundan 49 yıl önce İsveç'in başkenti Stockholm'de bir çevre paneli düzenlendi. O panelde alınan kararla 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak kabul edildi. Bilindiği üzere o kadar güzel bir coğrafyada yaşamamıza rağmen kendi ellerimizle maalesef doğayı, denizi, suyumuzu kirletiyoruz. Oysa ki yakın zamanda hatırlarsınız ki Akçakoca Mahmuz projesiyle gelen yatırımcı anlaşmalara uymamakta ısrar ediyor. Sizler de gördüğünüz üzere kıyıyla bağlantısı olan kısmına taş döküleceği yerde maalesef moloz döküyor. Kıyıya paralel olacak olan bu mahmuzların kıyıya bağlantısı olan kısmının sonradan kaldırılacağı söylenmişti bizlere. Ama görülüyor ki o molozun oradan kalkma ihtimali yok gibi. Biz buradan tekrar çevrecileri ve yetkilileri uyarıyoruz. Akçakoca'ya atılan en büyük kazık Mahmuzlar kazığıdır. Herkese selamlar. 5 Haziran Çevre Gününüz kutlu olsun.